Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yeni bir Web 2.0 aracından bahsedeceğim. Educandy, bilenleriniz vardır mutlaka aranızda. Ufak tefek detaylarından bahsetmeye çalışacağım. Nasıl uygulayabiliriz, nasıl hazırlarız? Bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Ve ücretli ücretsiz durumlarının nasıl aktif olup pasif olduğuna bakacağız. Dilerseniz başlayalım. Evet, siteye giriyorum. Sitem bu, Educandy. Burada nasıl hazırlandığı ile ilgili kısa bir video var.
Are you looking to create interactive learning games, but have no time to learn how?
Size nasıl anlatacağınızı, nasıl yapacağınızı kısaca anlatıyor.
With Educandy, you can create.
Şimdi bunu izlemeyelim. Şimdi bu sayfa şu an gördüğünüz gibi İngilizce. Bunun dilini değiştiremiyorsunuz, sayfanın dilini, ama tarayıcınıza eklediğiniz eklentiyle bu sayfayı çevir dediğinizde sayfayı Türkçe olarak görebiliyorsunuz. İşte sitede ilk aktivitenizi oluşturun, uygulamalar, oturum aç diyerekten 3 başlığı yer alıyor. Bu Facebook ve Twitter sosyal medya hesapları ile ilgili. Tıkladığınız zaman sosyal medya hesaplarına gidiyorsunuz. İşte aktif kodunuz var mı dediyse siz eğer başkası tarafından hazırlanan bir oyuna katılacaksanız o kişinin gönderdiği kodu buraya girerek oyuna girebiliyorsunuz. Kahoot'u biliyorsunuzdur, benzeri. Yani siz hazırladığınızda ister link atın, isterseniz oyun kodunu öğrencilerinize göndererek buradan direkt oyunu oynatabiliyorsunuz. Şimdi ilk aktivitenizi oluşturun dediğinizde haliyle size bir giriş isteyecek. Ben daha önce giriş yapmıştım kendi Gmail'imle. İşte username'im Gmail olmadan. Şu an kayıt sayfasına girmiş oluyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman kaydınız oluşturuyor. Yani register dediğiniz zaman mail hesabınıza bir link geliyor. Ona tıkladığınız zaman ise sizden şifre belirlemenizi istiyor ve aktivasyonunuz sağlanmış oluyor. Şimdi ben giriş yapacağım. Sign in dediğim zaman bakın benim giriş sayfam geliyor. Ben daha önce giriş yaptığım için benim bir sayfam mevcut ve açıldı. Şimdi her seferinde galiba tekrar Türkçe'ye çevirmem gerekecek. Açıldı. Böyle bir sayfayla karşılaşıyorum. İşte hesabım, aktivitelerim, ithalat. Bu sizin dışarıda hazırladığınız formatı yüklemenize yardımcı oluyor ama her formatı yükleyemiyorsunuz. Mesela bir PDF'i buraya yükleyemiyorsunuz. Veya işte bir sunum dosyasını buraya yükleyemiyorsunuz. Bir uzantıları var iki tane. Onu yükleyebiliyorsunuz. Uygulamalar kısmına tıkladığım zaman da siz bunu işte Apple Store'da, Google Play'de veya Microsoft'un bilgisayar programı olarak da kullanabiliyorsunuz. Gelelim benim hesabıma. Benim hesabıma girdiğim zaman bu şekilde bir şey çıkıyor karşıma. Şu an ben ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Bunun Pro versiyonunu kullandığım zaman haliyle farklı özellikler açılıyor.
Şimdi her uygulamaya biz para verecek olursak haliyle öğretmenler olarak biteriz. O yüzden ne kadar ucuz o kadar iyi diyerekten kendimize uygun olan Web 2.0 araçlarını kullanmaya çalışacağız. Şimdi başlayalım isterseniz. 3 tane aktivite hazırlamak için bana öneri sunuyor. İşte kelimeler, eşleştirmeler veya quiz. Sayfayı tekrar Türkçe'ye çevireyim. Ve daha önce hazırlamış olduğunuz aktiviteleriniz varsa da şuradan görebiliyorsunuz. İşte benim hazırlamış olduğum aktiviteler şeklinde aşağıya doğru sıralanıp gidiyor. Diyelim ki kelimeler hazırlayalım. Evet. İşte duygular diyelim. Buraya da bir nesne şeklinde bir isim verin diyor. İşte tüm duygular olsun. Yani çok önemli bir şey değil. Önemli olan şu başlık. İşte yarat dediğim zaman benim karşıma bu şekilde bir sayfa geliyor. Burayı da Türkçe'ye çevireyim yine. Benim buradan kelime eklememi istiyor. Bu oyun şu çengel bulmacayı biliyorsunuzdur. Çengel bulmaca oynayacağız. İşte nedir? Mutluluk ekledim. Sinirli ekledim. Kaygılı ekledim. Huzurlu ekledim. İşte bir tane daha ekleyelim demiştik. Kaygılı, sinirli, öfkeli olsun. Ve ekledik. Şimdi gördüğünüz gibi 5 tane kelimeyi ekledim. Aşağıya indiğim zaman sen bu kelimeleri hangisiyle oynamak istiyorsun diyor. İşte çengel bulmaca mı yapmak istersin? Adam asmaca şeklinde mi oynamak istersin? Ya da anagram şeklinde altta karışık kelimeleri verip senin onu Türk orijinali bulmaya çalışmanı mı oynamak istersin diyor. İşte ben çengel bulmacayı seçtim. Yani böyle bir sayfa çıkıyor. Play dediğim zaman buradan şu kelimeleri bulmam lazım. Bayağı da kalabalık geldi. Bakalım bulabilecek miyim? Şöyle bakıyorum. Galiba kaygılıyı buldum. Evet. Demek hemen onay sesi geliyor. Başka şu an bulamıyorum başka. Kaygılıyı çok mu erken buldum? Ha, öfkeliyi buldum. Öfkeliyi buldum. Evet. Şimdi İngilizce bir site olduğu için gördüğünüz gibi karakterlerde sıkıntılar var. Yani büyük i yoktur İngilizce'de. O yüzden I şeklinde gözüküyor. Başka öfkeli, sinirli, mutluluk.
M, L, U, orada bir karışık. Gibi. Çok da zorlamayayım isterseniz. <laughs> Bir de böyle şeyler genelde anlatırken olur. Anlatırken normalde anlatmazken normalde daha hızlı yaparsınız ama bir eğitim verirken de yaşıyorum bu durumu. Normal basit bir sudoku anlatırken bazen gözü göremeyebiliyorum. Mesela huzurlu gözümün önünde görememişim. Bu durumlar yaşanabiliyor diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu oyunu görmüş oluyorsunuz. Duygular diye tıkladığım zaman oyuna geri dönüyorum ve burada diğer istediklerimi de seçebiliyorum. Mesela yeniden kelime ekleyebiliyorum, bunları düzenleyebiliyorum ve bu şekilde devamını getirebiliyorum. Nasıl paylaşıyorum derseniz bakın sizin Share Duygular Activity, duygular oyununuzu, aktivitenizi paylaşabilirsiniz. Kodunuz budur. Eğer sadece kodu paylaşmak isterseniz, yok linki paylaşmak isterseniz copy dediğiniz zaman şu an kopyalandı. İşte WhatsApp'tan direkt bu linki tıkladığınızda çocukların karşısına bu sayfa açılır. Yani çocuk da hangi oyunu oynayacağını kendisi seçer. Ha siz derseniz ki Word Search oynayacağız. Çocuk haliyle bunu seçmesi gerekir. Veya size bırakıyorum. Sonuçta bir eğlence, aktivite, istediğinizi oynayabilirsiniz diyebilirsiniz. Bunun dezavantajı çocuklar oynadıktan sonra geri bildirim alamıyorsunuz. Hani bir öğrenci kaç dakikada yapmış, kaç tanesini doğru yapmış. Hani bunlarla ilgili bir dönüş olmuyor. Haliyle bu biraz bizim için kötü. Ama yani çocuklarla yapabileceğiniz küçük, eğlenceli, kısa oyunlarda birebir olacaktır. Özellikle İngilizce'de çok daha güzel etkinlikler çıkacaktır ortaya. Şimdi bu böyle. Diğerlerine bakalım. İşte diyelim ki Matching Pairs hazırlayalım. Bunda da yine aynı şekilde duygular olsun. Buraya yine tüm duygular diyelim. Evet, gelelim buradaki ekstralara. Bakın az önce sadece kelimeden yola çıkıyorduk. Şimdi burada resim devreye girdi veya ses devreye girdi. Bunlara çok detayına girmeyeceğim. Çünkü bunlar ücretli versiyonu. Yani siz image'e tıkladığınız zaman daha fazla öğren diyor. Yani sizin paranıza ihtiyacımız var diyor. Bize para verirseniz size bunları açarız diyor. Ama kelimeden kelimeye yapabiliyorsunuz. Şimdi bu eşleştirme yapacağımız için ne olsun? Hani duygulardan gittik. Ekledim. Tekrar işte öfkeli olsun. Angry. Sonra üzgün olsun.
Gibi. Şimdi hazırladım 3 tane. Bakalım hangilerini oynatacak. Şimdi bunlarda da belirli kısıtlamalar var. Mesela 9, en az 9 kelime olması gerekiyor gibi durumlar var. Multiple choice'da yok bildiğim kadarıyla. Yani zaten 3 tane ise işte 3 tane şeklinde yapabiliyorsunuz. Mesela oynatalım. Buna izin verdi oynamama. Sad, üzgün. Öğrenci seçiyor arasından. İşte mutlu, happy. İşte öfkeli, angry gibi. Yani ben 3 tane yaptığım için tabii daha kolaydı. Tekrar döneyim kopya. Buraya yine eklemelere devam edebilirim. Mesela bunu seçeyim. Bunu oynatacak mı? Gördüğünüz gibi bunun için diyor 9 tane en az kelimeye ihtiyacınız var diyor. Yani siz buraya 9 tane kelime eklemeniz gerekiyor ki bunu oynayabilirsiniz. Şunlara bakayım. Burada da galiba aynısı. Yok, bunu oynattı ama az oynattı. Yani 3 kelime olacak. Ne yapacağım? Sad 2'ye sad'in ne olduğunu yazacağım. İşte tıkladım. Alta kelimeler geldi ve karışık geliyor. Gördüğünüz gibi olmayan olmayan harfler de var. Siz doğru olanı bulmaya çalışıyorsunuz. Şu an geldi. Mesela 3 neymiş? Mutluluk. Neydi bunun İngilizcesi? İşte happy gibi ve öfkeli. Buradan tıkladığım zaman da haliyle harfler geliyor. Böyle harflerin üzerine geldiğim zaman da güzel böyle hareketler oluyor bakın. Evet, gördüğünüz gibi oyunu tamamladım. Ama dediğim gibi bunu siz öğrencilerle paylaştığınız zaman sadece tekrar ve eğlence amacı oluyor. Yani bana bir geri dönüşü olmuyor. Yani ben bunların detaylarını göremiyorum haliyle. Şunu da deneyelim. Bunu da yaptırır büyük ihtimal. Evet, oynatıyor. İşte mutluluk İngilizcesi nerededir? Angry, öfkeli. Evet. Happy, mutlu. İyi, bu kadar. Oldukça da keyifli. Evet, gelelim import kısmına. Yani nasıl yüklersiniz? Gördüğünüz gibi yüklemek istediğiniz dosyalarla ilgili uzantı bilgileri veriyor. Yani siz dışarıda bu uzantıda hazırlayacaksınız. Ondan sonra buraya yüklemeniz gerekecek. EDC dosyası. Ben hiç yapmadım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Direkt girerek Educandy'nin kendi hesabı sayfasından hazırlamaya çalışıyorum ve öğrencilere gönderip arada etkinlik yapmalarına vesile oluyoruz. Bakın 3 tane çıktı. Birisi kopya, birisi edi. Daha önce yaptığım için galiba duygular burada gözüktüğü için burada kopyasını vermiş oldu. Evet, durum bundan ibaret. Bir de quiz questions'a bakalım. Yine burada da duygular diyeceğim, aynısını diyecek. Şöyle bir karışık bir şeyler atayım.
Create dedim. Bakın yine burada da image ve ses kayıtları var. Haliyle bunlar için ücret ödeyecek. Yani zaten görsel bir şey hazırlıyorsanız Kahoot'tan vazgeçmeyin. Evet, şimdi soru için text diyorum. Haliyle ben görsel bir şey hazırlayamayacağım. Sorum işte angry, yani sinirli. Answer yani cevabımı yazmam lazım. Sinirli ne ya? Sinirli. İşte buraya mutlu diyeyim. Huzurlu. Kaygılı. Sorum eklendi. Gördüğünüz gibi sinirliyi ben burada bulmamı isteyecek. Hemen oynatıyorum bakalım. En az 3 tane giriş yapmanız gerekiyor diyor. Yapalım. Tekrar soru ekle diyorum. Buraya cevabı yazacağım. Happy, sad, angry, hate yazalım. Evet. Ekle dediğim. İkinci sorum geldi. Şimdi tekrar soru ekleyeceğim. Ne olsun? Öfkeli yaptık. Sinirli öfkeli yaptık. Nefret yazayım. Hate, happy, sad, angry. Question. Evet. 3 tane sorum hazır. Bakın alta hemen etkinlik düştü. Az önce bana yaptırmıyordu. Play dediğim zaman mutluluk hangisi? Pataküte hemen işaretleyelim. Nefret hangisi? Bir tane de yanlış yapalım. Mesela angry, mutluluk diyelim. Bang diyor, kafa sallıyor. Ve süremi hızlı olarak bitiriyor. Hatta bir daha sinirli. Well done. Ve bitti. Yani dediğim gibi zaten böyle şıklı bir çalışma yapacaksanız Kahoot'tan daha iyisi yoktur. Bu çok güzel anagramlar oluyor. Yani buradan girdiğinizde buradan hazırladığınız etkinlikler daha güzel olabilir. Sadece bunlar için uygulanabilir gibi geliyor bana. Mesela evet, play dediğim zaman hani bu kelime bulmacaları güzel bir etkinlik olabilir. Böylece çocuklarınızla İngilizce kelime öğretimi veya Türkçe'de yeni kelime öğretimleri gibi belirli şeylerde kullanma ihtimaliniz olacaktır. Evet, educandy kısaca bu. Yani ücretini merak edenler varsa hemen ücretine de bir tıklayalım.
Aktivitelerime geleyim. Şunu play diyeyim. Ya da edit diyeyim önce. Edit'ten giderim. Diyelim ki image, learn more. Evet. Uygulama indir diyor ama uygulama indirdiğin zaman da fiyat istiyor. Yani uygulamayı indirtmiş oluyor aslında size bilgisayarınıza. Yani hatırladığım kadarıyla aylık 70 lira falan bir ücreti. Yani bu da az bir para değil. Gerek var mı? Bence gerek yok. Biz ihtiyacımız olan ücretsiz versiyonları uyguladıktan sonra bizim için yeterli olacaktır. Evet, Educandy kısaca bu. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize popüler davranın. Hoşça kalın.